Şimdi Allah Resulü'nün hayatıyla ilgili de şimdi e, Peygamberin işte Mekke dönemi, Medine dönemi diye okuyoruz. Çağrı filmi dahil buna. Medine peygamber hayatı anlatırken savaş peygamberi anlatılıyor.
Evet. Rahmet peygamberiyim dediği halde.
Şimdi bu çok önemli bir şey. Bak ben bunu yanlış hatırlamıyorsam Senayi abiden not aldım. Senayi Demirci'nin.
Senay Demirci'den. Hı hı.
Şimdi Allah Resulü'nün yirmi üç yıllık risaletinin sadece elli beş günü savaş meydanında geçmiş. Ama Çağrı filmi dahil, bizim siyer kitaplarımızın öğrencilere okulan siyer kitapları dahil buna büyük bir kısmında şöyle bir şey anlatılıyor. İşte Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, Hendek Savaşı, bu savaşta bu kadar insan öldü. Burada bu kadar kurtuldu, burada böyle bir tuzak kurdu. Şurada tepeyi terk ettiler, Mekke'nin fethi, veda hutbesi bitti. Ama Allah Resulü'nün elli beş günü geçmiş savaşta. Allah Resulü'nün Mekke'yi nasıl fethettiği değil, insanı nasıl fethettiği önemlidir.
Evet.
Eğer Mekke'nin fethini konuşmaktan insanın fethini konuşmaya zaman ayırmıyorsak peygamberi çağa taşıyamazsınız. Tarihteki bir savaşı konuşursunuz.
Ya aynen. Ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatındayken katıldığı bütün, bütün savaşlarda düşman ordularından ölen insan sayısı toplam iki yüz elli bir.
O kadar. Yani onu aynı rakam, ben de okudum o rakamı iki yüz elli.
Toplam iki yüz elli. <laughs> Yani iki.
Ama düşünsenize Çağrı filmi gibi bir film bile sadece savaşları işlemiş.
Evet.
Hani az önce Kur'an'da insan ilişkilerini konuştuk ya.
Evet.
E onu öğrenemiyoruz işte.
Evet.
Yani affetmenin önemi, komşuyla ilişkilerin önemi, çocuklarla ilişkilerin önemi, Allah'ı sevdirmenin önemi, Kur'an'ın verdiği mesajda hiç bunlara kafa yormuyoruz.
Evet.
Sürekli peygamber hayatı deyince işte ilk vahiyden başlıyor.
Hı hı.
Bak çok klasik bir süreç abi.
Evet.
Peygamberin çocukluğu, evliliği, ilk vahiy, işte kırkıncı Müslümanı bahsediyoruz. Ondan sonra boykot dönemi geliyor.
Evet.
Boykottan sonra hicret dönemi, hicretten sonra Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, Hendek Savaşı, Mekke'nin fethi, veda hutbesi bitti.
Evet.
İşte bu Mekke'nin fethi bir daha olacak bir şey değil ki. Uhud Savaşı bir daha yaşanmayacak ki.
Evet.
Bedir Savaşı, hicret bir daha yaşanmayacak. Ondan bugüne çıkartacağın ders.
Evet.